NEOWISE Yıldızı son zamanlarda özellikle sosyal medyada çokça karşımıza çıkmaya başladı. Peki nedir bu NEOWISE Yıldızı? Gelin kısaca bakalım. Bu yıldız bilimsel adıyla C iki bin yirmi F üç olarak bilinir. Fakat genellikle NEOWISE olarak adlandırılır. Bu yıldız yaklaşık altı bin yedi yüz senede bir dünyanın yakınından geçen bir kuyruklu yıldızdır. Fakat biraz daha değişik bir kuyruklu yıldız. Nedenini soracak olursanız normal kuyruklu yıldızlarda bir kuyruk bulunurken bunun iki kuyruğu bulunuyor. Bilim insanları bunlardan birinde toz bulutu, diğerinde ise gaz bulutu olduğunu düşünüyor. Eğer şu sıralar sabahları güneş doğmadan gökyüzüne bakarsanız görmeniz mümkündür. Fakat kaçırmanızı tavsiye etmem çünkü bir daha gelmesi altı bin yedi yüz sene sürecek. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.